Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde gerçek dondurma tarifini paylaşacağım. Dondurmanın toplam maliyetini ve külahının ne kadara denk geldiğinden bahsedeceğim. Şimdi dondurmamızın yapımına başlayalım. Dondurmamız için gerekli malzemeler: 1 litre günlük taze süt, 1 su bardağı şeker, 1 silme yemek kaşığı gerçek toz salep. Şekerimizin yarısını sütümüze ekleyelim, yarısını da salepimize ekleyerek karıştıralım. Bu işlemi salepimizi sütümüze eklediğimiz zaman topaklanmaması için yapmamız lazım. Şekerimin yarısını salepime ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş bir çırpıcıyla sütüme ekliyorum. Karıştıra karıştıra salepimizi ekliyoruz ve sütümüzü en az 5 dakika olacak şekilde çırpmaya başlıyoruz. Maliyetini hesaplayacağım için aldığım toz salepin kaç yemek kaşığına denk geldiğini göstermek istedim. Salepin kilosu 220 liraydı ve ben 30 liralık bir salep aldım. 30 liralık salepten de tam 10 silme yemek kaşığı salep çıktı. Yani 10 defa 1 litrelik sütle dondurma yapabilirsiniz. Tenceremizi ocağa alıyorum. Artık çırpıcıyla değil de bir kepçe yardımıyla havalandıra havalandıra kaynatmaya başlıyorum. Bu işlemi yapmanız önemli. Salepimizin sakız kıvamına gelmesini sağlıyor. Sütüm kaynamaya başladı. Kaynadıktan tam 10 dakika tuttum. 10 dakika boyunca kaynattım salepi. Kepçemi ters çevirdiğim zaman kepçemde hiç boşluk kalmayacak şekilde salepim kepçemi olabildiğince kaplıyor. Şu şekilde gösteriyorum sizlere de. Ve ocağımın altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Soğuyan salepimi çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum ve uygun bir kaba alarak buzdolabına kaldırıyorum.
Aradan 2 saat geçti. Salepimi çıkardım. Donmaya başlamıştı ve çırpıcı yardımıyla karıştırılacak kıvamdaydı. Bir 3-4 dakika bu şekilde çırptım, çırptım, çırptıktan sonra tekrar buzluğa kaldırdım. Bu işlemi 4 defa yapıyorum toplamda. İkinci defa çıkardım ve daha da koyulaşmış kıvamdaydı. Yine aynı şekilde karıştırmaya başlıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra buzluğa kaldırıyorum. Ve bu üçüncü defa çıkardım. Üçüncü defada bir çatal yardımıyla iyice karıştırdım. Ne kadar çok karıştırırsanız dondurmanızın rengi o kadar açık olur. Bu da bir püf noktadır. Karıştırma işlemi önemli. Üçüncü defa da karıştırdıktan sonra tekrar buzdolabına kaldırıyorum ve bir gece bekletiyorum. Bir gece beklettikten sonra sabah dondurmamı çıkardım. Şu vaziyette bile yenilebilecek bir durumdaydı. Ancak daha da güzel olabilmesi için kaşıkla önce bu şekilde alıyorum ve bir gazoz şişesiyle dövmeye başlıyorum. Ne kadar çok döverseniz o kadar güzel oluyor dondurmanız. Bu işlemleri siz izlerken ben de kısaca maliyetinden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 30 liralık salep almıştım. 10 silme yemek kaşığı çıktı ve 1 yemek kaşığı salepim 3 liraya denk geliyor. 5 liraya da günlük taze sütümü aldım ve 8 liralıkta 8 adet külahımı aldım. Toplam maliyeti 16 lira ediyor. Dışarıdaki dondurmalardan da bahsetmek gerekirse dışarıda topunu 3 liraya alıyoruz bu civarlarda. Mersin civarında oturuyorum. Topu 3 liradan külahta 3 top dondurma olunca 9 liraya denk geliyor. Ve ben tam 8 adet 3 toplu külah elde ettim bu dondurmadan. 72 lira ediyor dışarıdaki fiyatıyla. Biz sadece bir külahını 2 liraya denk getirmiş oluyoruz. Evde yapmanın maliyeti daha uygun düşüyor. Ayrıca evde yaptığınız dondurmanın içinde hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Güvenle tüketebilirsiniz. Ancak 2 gün içinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. İçinde katkı maddesi olmadığı için tadında değişmeler olabiliyor. Ben bu şekilde yaptım. Dövdüm iyice güzelce. Dolabıma kaldıracaktım. Ancak çocuklar birer külah istediği için onları kıramayıp onlara birer külah dondurma verdim.
Şu şekilde donmadı. Ancak onlar sabredemediği için çocuklarıma birer külah dondurma verdim. Bu haliyle bile çok güzeldi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Katkısız, doğal ve uygun fiyatlı bir dondurma tarifi paylaştım sizlerle. Siz de videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Dondurmanı düzenledikten sonra buzluğa kaldırdım ve 4 saat sonra tekrar çıkardım. Lezzetinden kesinlikle hiçbir şey kaybetmedi. Yine aynı şekilde kaşıkla aldım ve her çıkardığımda dövme işlemini yapınca daha da lezzetli oluyor, daha da güzel oluyor, sakız kıvamına geliyor. Yine dövme işlemini yaparak size son kez göstermek istedim. Tam 8 külah dondurma elde ettim bu tariften. 3 top olacak şekilde dolu dolu. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.